Herkese merhaba. Bugün tekrar bir kutu açılımıyla karşınızdayım. Bu defa Arçelik'in Telve kahve makinesini aldım. Koza diye geçiyor. İlk defa sizinle açacağım. Az önce aldık. Yani az önce elimize geçti. Birlikte açalım. Şöyle bir garanti belgesi herhalde. Genel kullanım kılavuzu var. Şöyle bir kahve kaşığı var. 2 adet cezvesi var. Şöyle. Tek seferde 6 fincan kahve yapabiliyor. Aslında o yüzden tercih ettim. Çok daha iyi oluyor. Şöyle ana makineyi çıkaralım. Bir de bir genel garanti belgesi, genel kullanım kılavuzu var. Şimdi makineyi birlikte inceleyelim. Şöyle açayım. Biraz yapışmış ama. Ben ürünün bu rengini tercih ettim. Şöyle yakından göstereyim. Ürün böyle. Üstü tamamen mat. Bu görüntü benim çok hoşuma gitti ya. Öbür renk, birkaç rengi var zaten. Bakır rengi var, kırmızı rengi var. Şurasında gümüş renk olan var. Ama ben bu görüntü daha çok hoşuma gitti. Şu matlık çok hoşuma gitti diyeyim. Şöyle. Şurada bir su haznesi var. Takılıyor. Şöyle şurayı da açalım. Şuralardan da kaldıralım. En sevdiğim şey. Tamamdır.
Şimdi şunları anlatmak istiyorum. Normalde bu rengin, yani alt kısmı kahverengi olan rengin mat, dışı mat olan cezveleri var ama iki seçenek sunuyorlar. Siyah olanı da alabiliyorsunuz. Böyle bu rengi de alabiliyorsunuz. Siyah olanı niye almadım? Böyle çok çizilmeye meyilli gibi geldi bana. Hani yıkarken hızlı işte davrandım, yıkadım, ettim. Böyle çizilecek, kalkacak gibi, kaplama gibi bir malzemesi var. O yüzden bunun daha kullanışlı olacağını düşündüm. Bu rengini aldım. Zaten bu seçeneği de sunuyorlar. Siyah da sunuyorlar. O sizin tercihinize kalmış. Makine şimdilik böyle. Detaylı anlatım için kurup, hatta kahvemizi de birlikte yaparız, ilk kahvemizi kurup geliyorum. Şimdi kahvemizi yapmaya başlayalım. Ben bunları yıkadım. Su haznesine suyu da doldurdum. Şöyle yerine koyalım. Tam oturtmam lazım. Tamam. Şöyle yanda bir açma kapama tuşu var. Şöyle açalım. Bunları böyle direkt yerleştirebiliyoruz. Zaten herhalde indüksiyon sistem diyorlar. Direkt oturuyor. Şöyle ben her ikisini tekrar alıp kahvelerimizi koyayım. İlk kahveyi birlikte yapalım. Şöyle eşim şekerli içiyor. Şöyle şekerleri de atıyorum. Ve kahvelere başlıyorum. Evet, ikisini de aldım. Bakalım nasıl köpürtecek, nasıl yapacak kahvelerimizi. Bekliyoruz şimdi. Birazcık buralara böyle kahve sıçrattı. Suyu çok tazikli atıyor içine. Bakalım köpük oranına, şeyine nasıl yapacak. Şimdi bekleyelim. Evet. İlki hazır. Köpüğü de gayet başarılı görünüyor. Şunu da alalım.
Kahvelerimiz böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kullandıkça makinenin iyi ya da kötü yanlarını tekrar bir video çekerim. Yeni aldım, sizinle açtım. İlk defa kullanıyorum. Yani şimdilik çok güzel görünüyor. Zaten çok beğendiğim bir modeldi. Tek seferde dediğim gibi 6 fincan kahve yapması beni cezbetti. Görüntüsü de çok hoşuma gitti. Yani şu an için kahvesini gayet köpüklü yapıyor. Bundan da memnun kaldım. Güzel bir şey. İyi ki siyah almamışım bunları. Gerçekten bundan da memnun kalacağım diye düşünüyorum. Çünkü o matlık sıkıntı verebilirdi. Şu an yıkarken ederken çok daha rahat kullanacağımı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar şunu ek yapmayı unutmuşum. Şurayı ayrıntılı çekmek istiyorum. Bu göz içinde 3 seçenek var. Bu göz içinde 3 seçenek var. Bir de şöyle kahve fincanınızın ölçüsüne göre küçük boy, orta boy ve büyük boy olarak buradan seçebiliyorsunuz. O şekilde yapabiliyorsunuz. Bunu da eklemek istedim. Teşekkür ederim.